Taş kafa.
Efendim baba.
Akşama mühim bir işimiz var. Zülfikar'ı, Poyraz'ı topla. Sana göndereceğim adrese gel.
Hayırdır baba?
Güzel giyinin kuşanın.
Eyvallah baba.
Zülfikar'a sen haber verirsin.
Tamam.
Söyle dedem.
Dedem olay var.
Ne olayı la?
Oğlum baba giyinin kuşanın gelin dedi.
Nasıl kuşandın dediler?
Ne bileyim oğlum, harbe giriyoruz herhalde. Adamların mekanını basacağız.
Vallahi mı diyorsun?
Oğlum baba aradığına göre büyük olay var. Sen Poyraz'a haber verir misin?
Tamam tamam dedem, kapat kapat kapat.
Ne oluyor ya?
Çok fena mevzu var. Alo Poyraz.
Söyle.
Çok büyük olay var.
Ne oldu ki?
Karşı tarafı basmaya gidiyoruz. Bu Sadrettin mevzu herhalde ters tepti. Baba taş kafayı aramış, demiş ki giyinin demiş, kuşanın gelin demiş. Artık demiş Allah demiş ne verdiyse demiş. Topunla demiş, tüfeğinle demiş saldıracağız demiş. Allah demiş ya bize verecek demiş ya onlara verecek demiş. O şekilde de.
Tamam, nerede?
Daha henüz lokasyon bilgisi gelmedi.
İyi tamam, hadi çıkıyorum ben hemen.
Aa, çok acil bir işin çıktı değil mi?
Ha.
Bak yemin ediyorum Allah herkese senin gibi işsizlik versin. Yemin ediyorum C E O olsan bu kadar yoğun çalışmazsın.
Ayşegül, canım, canım. İki dakika arızaya bağlama be. İki dakika ne olur ya.
Bağlayacağım daha, bağlamadım. Bağlayacağım daha dursan. Bağlayacağım daha.
Dokuz milimetre.
Burada dedem.
Kırk beşlik.
O da tamam.
Ha, yedek şarjör.
İnce uçlu mu?
Allah Allah.
Şaka şaka. İstanbul'a yetecek kadar aldım.
İyi tamam, güzel. Aha Poyraz geliyor.
Ha Zülfikar. Ne yaptınız, öğrendiniz mi mevzuyu?
Yok dedim işte telefonda seninle konuştuğumuz kadar.
Nasıl ya? Ne var, kim var bilmeden dalacağız böyle.
He.
İyi hadi.
Hadi.
Ne yapıyorsunuz acaba?
Ne yapıyoruz Zülfikar?
Taşkafa ne yapıyoruz dedem?
Ya küçücük bir yanlış anlama oldu galiba.
O belli canım. Hadi birazdan nikah başlıyor.
Nikah mı? Kim evleniyor lan?
Ne hikaye?
Benim ve Despina Hanım'ın.
Taş kafa söylediklerinizden ne anladıysa. Biz böyle biraz böyle bir hazırlıksız geldik, kusura bakmayın ne olur.
Bence fazlasıyla hazırlıklısınız.
Baba tebrik ederiz.
Tebrikler baba.
Tebriklerimi kabul edin lütfen.
Durun bakalım, durun. Allah bir tamamına erdirsin de.
İnşallah.
Hadi.
Ah, neler çekiyorum biliyorsun işte.
Efendim hoş geldiniz.
Ne haber Ayşegül? Ümran Hanım. Meltem. Güzel yermiş.
Tamamdır, anlaşıldı. Müdürü bilgilendiriyorum ben. Müdürüm, Bahri Umman'ın yerini tespit etmişler. Mimona diye bir restorandaymış. Ekipleri yönlendiriyorum oraya.
Mecbur olacağız. Kamera kayıtlarındakinin Bahri Bey olduğuna eminiz değil mi Aslı?
Eminiz müdürüm. Bahri Bey'in girişi var, Yusuf'un girişi var. Sonra bir tek Bahri Bey'in çıkışı var. Savcı Bey verdi talimatı. Artık siz de bir şey yapamazsınız.
Tamam. Ekiplere söyle bizimle orada buluşsunlar.